Merhaba herkese. Ben Huriye Irmak'tan. Access Consciousness'ta sertifikalı kolaylaştırıcıyım ve Bilinçli Yaşam Akademisi'nin kurucusuyum. Bugün sizinle paradan konuşalım. Gerçekten para probleminiz var mı? Para probleminiz olduğunu mu düşünüyorsunuz? Evet, genel anlamda öylesiniz. Öyle olduğunu düşünüyorsunuz. Ama gerçekte problem, para probleminiz de yok. Nedir problem? Alıp kabul etmemek. Yani parayı alıp kabul etmemek, hayatınızda olanları alıp kabul etmemek ve izin vermemek bir şeylere ve fazlasıyla bakış açılarından, sonuçlardan, kararlardan, yargılardan işlevsel olmak. Ve eğer bu bakış açılarından işlevsel olursanız paranın akışını, size gelişini, o enerjiyi alıp kabul edemezsiniz. İşte eğer para pis, para kötü diyorsanız parayı alıp kabul edemezsiniz. Ee, para bana zor gelir diyorsanız parayı alıp kabul edemezsiniz. Ee, geldiği gibi gidiyor diyorsanız e, parayı alıp kabul edemezsiniz. Para lanet bir şey, düşman getirir, hırsızlık getirir diyorsanız parayı alıp kabul edemezsiniz. Hayır demeyi bilmiyorsanız insanlara parayı alıp kabul edemezsiniz. Ve pek çok bakış açısı. Hatta ben buna binlerce diyorum parayla ilgili. Ve işte bu bakış açılarınız sizin parayı alıp kabul etmenizi engeller ve durdurur. O yüzden bu bakış açılarınız dönüştüğünde parayı alıp kabul etmeye başlarsınız. Ee, Gary Douglas'ın Para Problem Değil Sizsiniz diye bir e, kitabı var. Orada da tamamen alıp kabul etmekten bahsediyor ve çok güzel bir kitap. Bir de Nasıl Para Olunur kitabı var. Orada da parayla ilgili çalışmalar yapıyoruz, soruları cevaplıyoruz ve soruların eşliğinde hem kitap okuyoruz hem seminer yapıyoruz. Ee, ve o anlamda da dönüşüyorsunuz ve parayla ilgili bakış açıları, blokajlar, yargılar, ayrımlar gidince parayı alıp kabul etmeye başlıyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur? İşte tam da bunun için e, sizi hızlandırılmış para seminerine, para yaratımı seminerine davet ediyorum. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Aralık tarihlerinde. E, yirmi beş ve yirmi sekizinde akşam yirmi, on dokuz yirmi üç arası, cumartesi ve pazar, yani yirmi altı yirmi yedisinde de önce dört ile altı arası, sonra yedi ile yirmi, yirmi üç arasında tekrar e, şeklinde ve yaklaşık yirmi beş saatte galiba hesaplamıştım. Hem Nasıl Para Olunur kitabını okuyacağız, sorularını cevaplayacağız ve seminer yapacağız. Ee, sizin bakış açılarınızı ekstra göreceğiz kitaba ek olarak. Çünkü orada soruları siz cevaplayacaksınız ve hepimizin ortak alanında ortaya çıkan bakış açıları, pro, engeller, blokajlar ortaya çıkacak ve onları dönüştüreceğiz. Para problem değil De birlikte okuyacağız o dört günün içinde ve orada da parayı alıp kabul etmenize engel olan bakış açılarını göreceğiz. Ee, ve parayı daha fazla alıp kabul etmek için çalışmalar yapacağız. Enerji çalışmaları, enerji çekmeler vesaireler ve sorular tabii ki. Muhteşem ötesi bir önceki geçmiş, geçtiğimiz ayda yapmıştık ve çok harikaydı. Bol dönüşümlü bir sınıftı. Yine yeni yıl öncesi e, yapacağız bu semineri. Çıkın çıkın gelin, seçin seçin gelin. Online Türkiye'nin, dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Ve şu an yeni yıla özel yüzde elli indirimli ama fiyat burada söylemiyoruz. Ee, bizi arayın, ulaşın. Ee, eğitim koordinatörümüz Begüm Hanım'dan bilgi alın. Ee, telefon numaralarımız alttan geçecek bu arada. Ve geçerken de e, isterseniz arayıp bilgi alabilirsiniz ve yeni yıla paralı olarak ve parayı alıp kabul ederek ve zenginliği alıp kabul ederek girmek isterseniz sizi bu sınıfa davet ediyorum. Para problem değil sizsiniz. Para problem değil, alıp kabul etmemek problem ve bu şeyi artık çözecek olan sizsiniz. Sizin seçiminiz. Seçerseniz hep birlikte değiştirip dönüştüreceğiz. Seçenleri bekliyorum. Davetlisiniz ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.